Arkadaşlar herkese merhaba. Ya arkadaşlar annem içeride. Videoyu mutfakta çekmek zorunda kaldım ya. Kadın film izliyor diye videoyu mutfakta çekiyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Neyse arkadaşlar, bugün yine o çok sevdiğiniz, oğlum ne yaptım lan ben? Bugün o gerçekten çok sevdiğiniz hesap inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bir önceki videomuzda arkadaşlar bayağı bir birkaç tane arkadaş demişti abi beni niye incelemedin diye. Bak video sonuna kadar izle, sen varsın. Like atıp abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kuluncum ağrıyor yemin ederim. Vallahi çok çalıştım yine. Bu arada on beş bin olmuşuz. Ya. Arkadaşlar videoya sizi seviyorum demekle başlıyorum hocam. Ve arkadaşlar şimdi ilk arkadaşımız kimdi biliyor musunuz? Brawler Lance'ti. İlk arkadaşımızla hemen başlayalım arkadaşlar. Brawler Lance'in e, kırk bir bin beş yüz yirmi beş kupası varmış. En yüksek kupaya kadar çıkartmış. Arkadaşlar sezonun yaklaşık bir haftadır e, başladı arkadaşlar. Sezonu, yeni sezonun başlayalı. O yüzden şimdiden kupalarınızı kastınız diye düşünüyorum. Bu arada saat elli beşte çıkacağım arkadaşlar. Videonun son, video sonuna kadar izleyin. Bakalım saat kaç olacak arkadaşlar. Video bittiğinde hocam kırk bir bin beş yüz yirmi beş kupası varmış. elli dokuz tane karakterle beraber. üç ve üç zaferi beş bin yüz doksan dört. Tamam, gayet iyi. Ee, sonra tek zaferiyle çift zaferi gayet güzel ilerliyor. Zaten kırk bin, kırk bir bin kupaya göre, e, zaferleri gayet güzel. En yüksek kulüp ligi ise Master, çok çok iyi abi. Team Alpha klan-, klanındaymış. Bu klan gayet güzel ilerliyormuş. Ama sonradan galiba bir sekiz kişi falan nereye uçtu bilmiyoruz hocam. O sekiz kişi de toparlarsanız gayet güzel olur. Tamamdır hocam. Savaşçılara gelecek olursak dokuz yüz elli bakayım profilde zaten eve yapmış. Hadi inşallah arkadaşlar ilk bir kasını yapar hocam. Şöyle karakterlerin seviyesine de bakmak istiyorum. Seviyeleri gayet güzel. Şu düşükleri de kasarsan sen şu anda kırk üç K'ya doğru gidersin hocam. Bu kırk K yolunda zaten bir tane bir K yapman, pardon bu kırk beş elli K yolunda bir tane kı-, e, bir K yapman gerçekten güzel olmuş. Diğer karakterleri de sekiz yüze böyle kendine alıştırıp diğerlerini de bir K'ya doğru, e, yuvarlarsan çok çok iyi olacak senin için elli K yolunda. İnşallah da elli K'ya doğru kasarsın hocam. Gayet güzel hesap kankam. Çok da bir şey söylemek istemiyorum. Yani hepsini yerli yerinde yapmışsın. Sadece bir K'lara şimdi kendini alıştırman lazım. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise yirmi yedi bin beş yüz altmış dokuz kupadaki G C S arkadaşımız arkadaşlar. yirmi yedi bin beş yüz altmış dokuz kupaya kadar, e, tekrardan kupasını çıkartmış. Bu çok çok iyi. E, bu ne demek oluyor? Aktif bir şekilde kupasını kasmış arkadaşlar. üç ve üç zaferi iki bin dokuz yüz yetmiş iki, tek zaferi bine yakın, çift zaferi de birazcık yükseltirsen daha da güzel olur. Bu kupaya göre en yüksek kulüp ligi efsane üç olman çok çok iyi kankam. İnşallah Master'da olursunuz. E, bu klanla olduysan bu klanla mutlaka devam etmeyi unutma. kırk dokuz tane karakterin var. Sadece kankam senin tek eksiğin senin bak yirmi dört rütbelere gayet güzel bir şekilde, e, Alışmışsın zaten, bir tane de yirmi beş rütbe yapmışsın. Mutlaka kankam kendini yirmi beş rütbeye hızlı bir şekilde alıştırmayı unutma. Çünkü kankam otuz bin kupalara geldikçe de senin sekiz yüz kupalara alışman lazım. Haberin olsun. Mutlaka kankam yedi yüz ellilere de kendini alıştır ve şuradaki düşük kupalarda kasmayı unutma. Bu arada şunu söyleyeceğim. Abi bu kadar karakterden en son karakter çıkan Edgar mı oldu? Oğlum yuh. Bu nasıl bir hesap hacı? Gerçekten oğlum bu nasıl bir hesap lan? Arkadaşlar başlık çıktı. Oha. Arkadaşlar oğlum bu nasıl bir hesap? Arkadaşlar çaktırmayın, birazcık şaşırmış gibi. Oha. Oğlum gerçekten arkadaşlar S S alalım bunu, biz kapağa koyarız. <laughs> Tamam, S S al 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 al. Tamam arkadaşlar, kapak. Arkadaşlar diğer bir arkadaşım ise Umut'muş. Umut'un arkadaşlar on yedi bin yedi yüz doksan yedi kupaya kadar en yüksek kupasını çıkartmış. En yüksek kupaya da çok çok az kalmış, yaklaşmış kankam. Gayet iyi. bin sekiz yüz otuz yedi üç üç zaferi varmış. Tek zaferi, çift zaferi de ikisi aynı anda giderse gayet güzel olur. Bu kupalarda en çok baktığım o arkadaşlar. En yüksek kulüp ligi ise altın üçteymiş. Klan ligin kankam çok çok düşük. Mutlaka bir tane klanda durup klan ligini yapan bir klanda durmayı unutma kankam. kırk yedi tane karakterin var. altı yüz kupalara bu kupada e, gelmeyi başarmışsın. Bu çok çok iyi kankam. Şuradaki düşükleri de kasarsan çok çok iyi olur. Zaten bunları da kasıyorsun. Böyle devam etmeyi unutma. Hesabın yeni değil kankam. Böyle bir dört ay falan olabilir hızlı kastıysan. Veya üç ay da olabilir kankam. Gayet güzel ilerlemişsin. İnşallah da böyle devam edersin. Dediğim gibi sadece kankam senin tek eksin bir tane güzel bir klana gir veya bu klanla beraber ligi yapıp en yüksek kulüp ligini e, yükseltmeyi unutma kankam. Böyle devam etmeyi unutma. Başarılar. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Taha Tıkmış. Taha Tık'ın arkadaşlar Taha T K. Taha T K. Ha, tamam. <laughs> yirmi beş bin altı yüz yirmi beş en yüksek kupası varmış, gayet güzel. Eski kupasına tekrardan çok çok az kalmış. üç ve üç zaferi beş bine yaklaşmış. Bu kupada gerçekten çok çok iyi. Solo zaferi baya baya güzel. Çift zaferi de zaten binin üstüne çıkartmış. Çok çok iyi kankam. Böyle devam etmeyi unutma. Zaferlerin gayet güzel. En yüksek kulüp lig gizemli üçteymiş. Kankam senin hızlı bir şekilde klan liginde e, yapman lazım. Yani klan ligini yükseltmen lazım. Unutma. Fransız bir klandaymış. Tamamdır, gayet güzel. Fransız mı la bu arkadaş? Oha. Arkadaşlar arkadaş Fransız bir klandaymış. elli yedi tane karakter var. Bakayım kaç kupaydın. Senin de kankam mutlaka yedi yüzlere alışıp sonra kankam yedi yüz ellilere yapman lazım. Zaten bir tane yedi yüz elli yapmışsın. Yani nasıl yapıldığını biliyorsundur artık. Mutlaka kankam beş yüz elli, altı yüz, altı yüz elli, yedi yüz hızlı bir şekilde gelişmen lazım. Çünkü yirmi beş bin kupasın ve bu kupaya sadece beş yüz kupa yaparak Gelmen gerçekten çok acı verici ve çok gülünesilmeç bir durum arkadaşlar. O yüzden mutlaka yedi yüz elli kupalarınızı sekiz yüzleri mutlaka yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten herkes size güler. Bak ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum. Yani yirmi beş bin kupa adam sadece beş yüz kupalarla bu kupaya gelmemesi lazım arkadaşlar. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu aynı şey gibi kırk sekiz bin kupasın ve hiçbir bir kan yok, sadece sekiz yüz elli yaparak bu kupaya gelmiş. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız da T R N kralmış. T R N'nin arkadaşlar yirmi beş bin. Oğlum bu arada herkes de yirmi beş bin kupalarda lan. <laughs> yirmi beş bin iki yüz altmış dokuz kupaya kadar en yüksek kupasını tekrardan gelmiş. Çok çok iyi. üç yüz zaferi iki bin beş yüz kırk iki. Solo zaferi bin, çift zaferi de bini doğru geliyor kankam. Çok çok iyi. Böyle devam etmeyi unutma. En yüksek kulüp ligi Gizemli iki. Bunu da mutlaka yükselmeyi unutma. Çünkü senin, e, önünde bayağı bir maxlayacağın hesap var. Neden bu klanın, e, düşük kankam? Yani efsane en düşük seviyen, en yüksek kulüp ligi seviyen, e, Gizemli iki oldu. Şu anda buradan belli oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klanı on dört kişi, yani bir normal bir klanın yarısı bile değil arkadaşlar. Daha da mutlaka kankam bu klana adam getirmeyi unutmayın. Tamam gayet güzel, kendi klanına benziyor sanki, çünkü isimler aynı ya, klanla arkadaşın profilinin ismi aynı olduğu için, e, belki de kendisinin klanıdır. Ama mutlaka kankam ya bu klana adam getirin ya da kankam sen başka bir klana git. Ee, ilk başta şöyle bir otuz beş K'lara kadar kas o klanda, ne bileyim bazı arkadaş bulursun falan, arkadaş çevren büyür, onlarla beraber kas. Ya da kankam bu klanı mutlaka adam bulmanız gerekiyor, çünkü senin hesap böyle kalması gerçekten çok çok kötü. Ama kankam senin şu anda yirmi beş bin kupan var ve sekiz yüz kupaları yapmaya başarmışsın. Sadece kankam iki tane sekiz yüz yapmışsın, bir tane de yedi yüz elli. Kankam bunları mutlaka çoğaltman lazım. Çünkü senin, e, yedi yüz ellilere mutlaka çok çok çabuk bir şekilde alışman lazım kankam. Haberin olsun. Şu dokuz levelleri on levelleri yedi yüz elli yapsan, hatta yedi yüz yapsan senin için bayağı bir işine yarayacak, haberin olsun kankam. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Kut Mehmet'miş. E, Mehmet'in arkadaşlar otuz dört bin kupası varmış. Eksi beş yüz kupa yemiş. Mehmet kupa kas Mehmet. Benim, beni çıldırtma Mehmet. <laughs> üç yüz zaferi dört bin altı yüz otuz üç, beş bine çok çok az kalmış. Solo zaferi çok çok iyi. Bence kankam sen ne yap biliyor musun? Solo'da kendini daha da çok geliştir. İlk ba-, bir kanda bence solo'da yapmayı unutma. Çünkü solo zaferin gayet güzel. Çift zaferi de birazcık yükseltirsen daha da güzel olur. En yüksek kulüp ligin zaten, e, Master'daymış. Master olmuş. Gayet güzel. Zaten klan da gayet iyi. dört beş kişi falan bu klana da gelirse çok çok iyi olur. elli dokuz tane karakterin var. Dediğim gibi solocusun. Solo'da kendini geliştirip Primo'nu, bak dünkü videoda ben ne demiştim? Primo'yu on level yapıp Primo en kolay kasılacak karakter demedim mi? Gördüğünüz gibi arkadaş dokuz yüz kupa yapmış. Bak ben arkadaşlar benim dediklerim her zaman doğru çıkar. Kankam birazcık sen oyunu salmışsın gibime geliyor. Ee, Eski sezonda, yani bir önceki sezonda kupalarını yedi yüze yedi yüz elliye falan getirseydin bu kadar düşmezdi. Surge'ün, ne bileyim Griff'in, Shell'in falan. Mutlaka kasmayı unutma tekrardan kankam. Oyunu bırakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bak, her YouTuber bu oyunla gelişti. Biz kaldık ya bari. Arkadaşlar biz de gele, biz de gelişecek de ondan sonra bırakırız. Hep beraber bırakırız arkadaşlar. Arkadaşlar diğer bir arkadaş da Yusuf'muş. Yusuf'un arkadaşlar altı bin dört yüz seksen kupası varmış, en yüksek kupası. Şu anda kankam en yüksek kupana çok çok yak, e, az kalmış arkadaşlar. Yaklaşmış hocam. Gayet iyi. E, dört yüz yetmiş dört üç üç zaferi var. Gayet güzel. Tek zaferi iki yüz altmış altı. Belki de arkadaşlar bu arkadaş soloya daha çok sevdiği için inşallah soloda daha da başarılı olur. Ama kankam bir yandan çift zaferde e, kasmayı unutma. Çift zaferde bazı karakterlerini kasmak için sana bayağı bir yardımcı olacak kankam. En yüksek kulüp ligi bu kupaya göre klan ligine çok bir şey demeyeceğim arkadaşlar ama yine de bir tane klana girip e, klan ligini yükseltebilirsin. Güzel bir klandasın, en azından otuz kişi. İnşallah bu klanla beraber de şöyle gizemli ikilere falan gelirsin kankam. otuz beş tane karakterin var. yirmi beş rütbeleri yapmışsın. Bu birinin yan hesabına benziyor galiba. Aynen aynen, bu birinin yan hesabına benziyor. Zaten yirmi beş rütbe yapmış, sonra oynamayı bırakmış arkadaş. <laughs> Lan var ya. Zaten gördüğünüz gibi diğerlerinde çok kasmıyor hocam. Böyle devam etmeyi unutma. Ulan Yusuf. Arkadaşlar sıradaki arkadaşım ise Panzehir'miş. Panzehir'in arkadaşlar beş yüz doksan beş kupası varmış. Tamamdır. Bu arkadaş da zaten oyuna yeni başlamış. Şu anlık bir klana gidemez arkadaşlar. dokuz yüz kupa olunca bir tane klana gidiyor. Hızlı bir şekilde dokuz yüz kupa yapıp senin kankan bak sana tek tavsiye vereceğim şey hızlı bir şekilde e, şey kupanı dokuz yüz kupa yapıp mutlaka bir tane klana gitmeyi unutma, hesabını geliştirmek istiyorsan. Zaten çift zaferi bunlara çok da bir şey söylemek istemiyorum. Sadece kankam sana söyleyeceğim şey klana girmeyi unutma dokuz yüz kupa yapıp. Zaten kasıyorsun kankam. Ee, bunları kasarak zorlanıyorsan mutlaka şuradaki sıfır kupaları botlara karşı yenerek e, dokuz yüz kupa yapabilirsin Panzehir'cim. Arkadaşlar diğer bir arkadaşımız ise Tesla'ymış. Tesla'nın arkadaşlar otuz ooo otuz altı bin kupaya kadar çıkartmış. Şu anki kupası otuz üç binmiş. Ee, eski bir oyuncu arkadaşlar. Ee, üç ve zaferi on bir bin dokuz yüz otuz yedi gayet güzel. Solo zaferi bin dört yüz, çift zaferi de sekiz yüz altmış dokuzmuş arkadaşlar. Çift zaferi de birazcık yükseltsen daha da güzel olur ama şu bu arkadaş şu an birazcık oyunu saldığı gibime geliyor arkadaşlar. En yüksek kulüp ligi ise e, Efsane üçmüş arkadaşlar. Eybuni klandaymış. dokuz yüz altmış e, binlik bir klan, yirmi sekiz kişi, gayet güzel kankam. elli altı tane karakteri var. Dediğim gibi arkadaşlar bu arkadaş eskiden kupa kasmış, sonradan bırakmış arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi yani bu arkadaşlar çok bir şey demek istemiyorum kankam. Sadece seviyelerini yükselt diyebilirim yani arkadaş içinden gelmiyorsa kupa kasmak. Yani mesela diyeyim kupa kası, hadi kupa kasacakmışsın gibi düşünelim.
Ne derdim? Mutlaka kankam derdim. Şuradaki seviyelerini yükselt ve zaten bir K'lara alışmışsın. Yeniden bir K'ları yapmayı unutma. Böyle böyle devam et. Aşağıdaki kupalarda seviyelerini yükseltip aşağıdakilerini de kasmayı unutma derdim. Yani bu arkadaş tekrardan kupa kasmaya başladıysa. Ama başlamadığı için çok da bir şey demek istemiyorum ama dedim. Arkadaşlar bu çocuk beni çıldırtacak bak. Bu Google YouTuber'lar ikide bir de incelemekten sıkıldım. Lan seni incelemeyeceğim da. Bu ana çocuğun davetini de <laughs> kabul ettim. Erkan, ulan Erkan. Arkadaşlar Erkan'ı inceleyelim. Erkan'ın arkadaşlar kırk bir bin kupası varmış. O Google YouTuber var ya, ikide bir de istek atıyor. Onu bir dahaki videoda inceleyeceğim. Erkan'ın arkadaşlar kırk bir bin kupası varmış. Bu arada saat elli oldu anasını satayım. kırk bir bin kupası varmış. Oha, tam la çok yememiş. Eksi iki yüze tamam, sorun yok. üç yüz zaferi altı bin, e, tek zaferi bin, çift zaferi üç bin mi? Ey maşallah, çok çok iyi kankam, gayet güzel. En yüksek kulüp ligi ise Master'mış arkadaşlar, gayet güzel. T R K iki klandaymış, tamamdır hacı, gayet iyi. altmış tane karakterim var. Şöyle bir bakmak istiyorum. kırk bin kupaya göre illa bir 1K olacağın anlamına gelmiyor. bir K'nın olması anlamına gelmiyor. yedi yüz ellilere devam et kankam. sekiz yüzlere devam edersen sonra da bir K'lara kendini alıştırırsan çok çok iyi olur kankam. Böyle devam etmeyi unutma. Zaten düşük de kupan yokmuş Erkancığım. Erkancığım seni siliyorum tek. Arkadaşlar neyse, umarım da videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bir dahaki videomuzda Google YouTuber'ı Osman Omaç'ı, Yasin'i, Black Dragon'u, Sümeyye'yi, Burak'ı, T R N Pro'yu, Kolar'ı, Nicat A Z'yi, Pro El'i inceleyeceğiz. Haberiniz olsun. Hadi sizleri seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.